Haberler Spor Skor Haberleri. Volkan Demirel Galatasaray maçı sonrası konuştu, "Onlar rakibimiz değil." Gençlerbirliği Teknik Direktörü Volkan Demirel, "Galatasaray rakibimiz değil. Kocaelispor'la rakibimizle benzer bir atmosferde oynayacağız." dedi. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında konuk ettiği Gençlerbirliği'ni üç iki yendi. Her iki takım maçı on kişi tamamladı. Gençlerbirliği Teknik Direktörü Volkan Demirel maç sonu açıklamalarda bulundu. Demirel'in açıklamalarından öne çıkanlar, ilk yarı planladığımız gibi gitti. Hep anlattığımız kenar ortalar. İlkay'ın oyuna girmesi maçın çözümüydü. Yenecek durumundaydık. Bu sezon belki Galatasaray'ı bu kadar zorlayan bir takım vardı. Herhangi bir oyuncuyu düşünerek oynamadık. İyi olduğumuzu düşünüyoruz, daha iyi duruma geleceğiz. Arka arka yediğimi goller boynumuzu büktü, Galatasaray rakibimiz değil. Kocaelispor'la rakibimizle benzer bir atmosferde oynayacağız. Ne söylersek yapmaya çalışan bir grup var, iyi yoldayız.